Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır. Ahmak olmasaydın insan tüm zaferler dostça kazanılırdı. Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüze işlenen bir suç var. Her bir yerde bahçemiz var, cümle derde bol deva diye. Dua ederdi günde bin defa, fayda yok bu çok fena, çare yok bu bir bela. Sanki yoktu başta hepsi kalsın aleminde sagopa ve ceza, rap için bir pranga.
İlham pelerini, yorgun ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedeni zor. Yılların bir yetki verdi, etki tepki oldum oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim ordum onca tarla doldum doldu. Bir şafaktım askerin duvarda yırttı. Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum oldum. İstediğim yerdeyim. Bir iki dakika benim bu adama konuşamaz dedim. Can kahvem, can kahvem, can kahvem.
Evet.
Bir yerim var ki ben. Can kahvem.
Sular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul. Olmaya çalış bir kul, istediğimiz yoktu full.
Sonunda
Olmasın altında çul, olmasın param ve pul. Yerine gül bir kelime bir kere gül ve senede bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet. Savaş biter ve biz de sınırın ortasında kaybolur gider de sözlerimize ve hepimizi miras bırakırız yeter.
Ey rapin sebepsiz anlamı, damarlarımda gezine dur, şakaklarımda kan birikmiş.
cevizler bitiyor. Çok iyi müthiş bir atmosfer.
Ben bir cümlelik bir nokta değilim, şiirlerimle gömülecek adım, satırlarımda geçmişin tokat izleri. Anla ve ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde, yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcu. Mağlupum, yaradan Allah'ım, gençliğime mahkumum. Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu, çok alıştı. Ben bugün de içiyorum, yarın da meçhulüm. Bin yasak ve bin cezayla ilelebet mi yaşıyorum? Bir bal olsam, bir damlasam, bu yeryüzünde bir kalbim, nefretim ve var olan bin ceza. Can kahvem, can kahvem, can kahvem. Bir yerim var ki
Çekiyorum zaten. Şu an kayıttayım ama on yedi saniye
Fazla popüler olmak kaçınılmaz dinlendikçe. Popüler olmak amacım değil, dinlenmek sadece. Fikri firar eylemiş, senkron kaymış millette. Kati sonuçta beter, yıllardır sahteler var sahnede. Başına Anadolu kelimesini koyunca kralsın. Zaten disipline yok meyhaneci, yıllardır doldurur. Korku filmi gibi tekerrür, şense seda sırmalar. Kumarbazlık diz boyu koçum, iddiaya var mısın? Anılar olanca canlanır, moralin bozuksa dinle. Depresyondan çıkmaya şart, rap de yapma. Playback gitar çalmaktansa susarım daha iyi. Çok komiksiniz siz kuklalar, oynayın bari. Kimin burnu daha iyi koku alacak acaba, kim avına daha önce ulaşacak? Ahlaksız merhametsizim yanında kalmaya devam ederse maskeler düşer, çakçakçılar yanında gider. Sen oyna Dilber, biz çalarız, alem bizi ister. Çengi gibi döner sanki bizler.
Almayacaksın ki de çiğniyoruz değil mi?
Oynatamayız titrer sayemizde tüm bizler. Sen oyna Dilber, biz çalarız, alem bizi ister. Çengi gibi döner sanki bizler. Oynatamayız titrer sayemizde tüm bizler. Dikkat, istekler ihtiyaçlarımıza karşı.
Çiğner gibi mi çiğniyoruz, toprak çiğner gibi mi?
Gereksinimlerinde listesinde pek gereksiz olanın üstte yazılı. Biz denizde yüzüyoruz, akıntı çok, biz keriz miyiz, helal peşinde koşuyoruz. Ya da hapiste çürüyoruz ve de bir başka bakıyoruz. Bazen aşka dalıyoruz, naaş omuzlayıp gömünce sanki ders mi alıyoruz? Öleni anıyoruz, birbirimizi tanıyoruz, gene de düşene vuruyoruz.
Ya.
Bugün güzel bir gün, yarın nasıl olur bilinmez.
Evet sevgili değerli izleyici konuklar.
Dün de yaşanır ancak dünden hiçbir ders alınmaz. Bugün de bitecek elbet, iyi bir gelecek ister herkes.
Boğuma kadar yapacağız. Toprak şöyle toprak
Benim rapim var başkasında zar, hayatın ritmi dar. Benim sesim, yürek benim, bilek benim, tüfek değil, dilim silah değil, bu duyduğun benim yalan değil.
boğuma kadar toprak dolduracağız. Ceviz
Sessizlikten önce bence sen de bir nota ol. Belki yeni bir şarkı bestelersek düzelecektir hiçbir yol.
boğumu, boğum Hacıbükü tarafına gelecek.
Hangi boğumdan söz ediyoruz?
Aha şurada boğum var. Şu boğum aşlama boğumu. Burası Hacıbükü tarafına gelecek ki,
Hacıbük.
evet, Hacıbükü tarafına gelecek. Şuraya kadar çiğneyeceksin.
He.
Çiçekler hava al.
Evet.
Şuraya kadar da toprak dolduracak.
Evet, dolduruluyor şu an.
Rüzgar sallamasın diye.
Ha.
Yani sen ee, öğrendin bu işi.
Ha.
Sayın muhabirim.
Oynatamayız titrer sayemizde.
Su
Kezzap gülüm, su değil kezzap. Feleğin bir suyu var, su değil kezzap gülüm, su değil kezzap.
Müthiş bir atmosfer, müthiş bir işçilik görmüş olduğunuz gibi.
Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm,
Bütün köyünde cevizler dikiliyor. Ceviz fidanları dikiliyor. Evet. Salih amcam Almanya'dan geldi.
Kameramana yakalandım.
öldüm de uyandım.
Kameramana yakalandı.
Bay bay.
Neler hissediyorsunuz?
He, Cimbo. Çalışmayı görüyorsun işte bak, ellerimi kabardı bak.
Evet. Sen nasılsın? İyi, Allah iyilik versin inşallah. Evet.
Abi ya o yapılmamış ya.
Görmüş olduğunuz üzere.
Bu da olmamış. Bu da olmamış.
Evet. Sevgili değerli izleyici konuklar.
Heh.
Evet.
Sabah erkenden geldik. Sabah saat sabah saat altısında geldik.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Olmam, olmam, yine olmam diye yürüyorlardı adeta. Ardından bir tane kediye rastladık. Kedi etrafında olup bitenleri sezmiyordu. Kedinin görüşlerini alamadan kedi yürüyordu. Kedi olduğu yerde bir an durdu. Pis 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 miyav deyip kameraya bakmasını istedik ama çatıdan mıdır, bir yerden midir bir şeyler düştü ve etraftan uzaklaştı. Diğer taraftan köyümüzün meşhur süpermeni sevgili değerli izleyici konuklar. Evet. Selam veriyor. Selam. Kameralarımızla buluşuyor. Evet sevgili değerli izleyici konuklar. Biraz sonra kendisiyle vereceğimiz bir röportaj sonrasında derken masumca bakan bir ördek derken bizden kaçınıyor, bizden korkuyor. Evet sevgili değerli izleyici konuklar. Ördekleri ne yapıyoruz? Korkutmuyoruz. Evet sevgili değerli izleyici konuklar. Tokat Erbaa Küplüce Köyü'nün meşhur işçisi Muhammed Kaya. Evet bugün sizlerle birlikte onunla birlikte bir röportajı geride bırakacağız.
Çok heyecanlıyım.
Evet.
Bana ne soru soracağınızı bilemiyorum. Yani köylü olduğum için konuşmamda sıkıntı olur diye üzülüyorum.
Ben bir şey sormayacağım. Kendini nasıl hissediyorsun?
Yani bu çiftlikte yani ördekler, tavuklar, kediler, köpekler, yani bunlar çok iyi. Çok güzel.
Evet.
Doğayla iç içe oluyorsun böyle, çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Mesela benim tavuklarımın hepsinin adı var. Tavuk bir, tavuk iki, tavuk üç, tavuk dört, tavuk beş öyle gidiyor.
Ben Cazabit diyorum.
Tavuk yirmi. Evet, köpeğimiz geliyor. Bakın bunun adı da köpek değil.
Karabaş.
Evet,
Karabaş'ın bugün huysuzluğu tuttu.
tavuklarla ördekler çok iyi arkadaş.
Karabaş.
Köpekler de arkadaş.
Selam. Aleykümselam.
Evet, bu da karşı köyün sinsi ağası Muhammed.
Evet.
Evet, annem diyor yumurta çıkmadı mı ben nasıl çıkar diyeyim.
Karabaş'ın huysuzluğu tuttu.
Dillerin yalanlarından, iftira bataklarından.
Sıra güvercin, şimdi de şimdi de sıra güvercinlere geldi. Evet. Güvercinleri görmüş olduğunuz gibi masum güvercinler.
Dillerin yalanlarından.
Ördekleri yakından görüntülüyoruz.
Ben aslında köyün psikoloğu da oluyorum. Bu güvercin aldatılmış. Aldatıldığı için şu an düşünüyor. Beni nasıl aldatır, bu güzelliği nerede bulacak diye böyle düşünüyor. Yani bunun sevgilisini dövmek lazım. Hatta şu, şu aldattı. Çapkın, av çapkın var bak. Öndeki o aldattı bunu. Hiç aldatır mı bu kadar güzellik?
Ne yapalım sevgili değerli izleyici konuklar, videomuzu burada da noktalayalım.
Bak bu nasıl alınmıyor baba?
Köyümüzden kısa bir, kısa ve öz bir belgesel çıkardık. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Hayırlı günler, esenlikler.
Yazla bahara musallat olan o kesici soğuk. Arkası görünen camları bu. Üzgünüm gölünde balesi yarıda kesilen kuş. Hayat bir gün, o gün bugün bro. Kimse için değmez ve takma kafana be bro. Eline ne geçer aklına takarak ha. Birinden kurtulsan öteki dadanır o. Yerinden çıkacak gibi olsa da kalp.